Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün pratik bir bilgi olarak sizlerle paylaşmak istediğim için bu videoyu hemen kısacık çekmek istiyorum. Öncelikle bu bamyaların hepsi toplamda 2 kiloydu ve karışıktı. Biz bunu güzelce yıkadım, öncelikle onu belirteyim. Suda biraz bekledim. O aşamaları da çekebilirdim aslında ama son anda aklıma geldi bu pratik bilgiyi çekme. Güzelce birkaç defa suda bekletip yıkadım. Hatta şöyle ovcaladım avucumla şöyle o üstündeki tüyler dökülsün diye. Ve şimdi bunu 3 kısma ayırdım. Şöyle en küçüğü, bunu sıcak suya değirip sonra soğuk suya şoklayacağım. Yani çok haşlamayacağım. Çorbalık yapmayı düşünüyorum. Daha önce bunu biliyorsunuz kurutmuş olarak çorbasını yaptım. Konyalıların meşhur bamya çorbasını muhteşem oldu. O da kanalımda var, merak edip yapmak isterseniz. Dediğim gibi bunu şoklayacağım. Bu sene böyle deneyeceğim. Sıcak suya koyacağım ve sıcak suda haşlayıp sonra soğuk suya alacağım. Çok ama haşlamayacağım. Biraz tutacağım. Bu da orta boy bamya. Domatesle kavurup koyacağım. Bu da onun bir tık büyüğü. Yani 3 bölüme ayırdım. Şimdi hepsini ayrı ayrı yapacağım ama öncelikle bu pratik bilgiyi verdikten sonra şu bamya çorbası için ayırdığım küçük bamyaları haşlamasını ve şoklamasını göstereyim. Şimdi kaynayan sıcak suyun içine bamyalarımı hemen şöyle bir atacağım. Böyle bir karıştırayım. Şöyle hafiften bir kaynasın, çok haşlamayacağım. Sonra soğuk suyu alacağım. Evet, çok haşlamadım. Hemen böyle bir tık fokurdadı ve şöyle bakın. Hemen yanıma aldığım soğuk suyumun içine atacağım. Şoklayacağım ve kışın Allah nasip ederse bunları artık pişireceğim. Çorbasını yapacağım daha doğrusu. Sizlerle de onları paylaşacağım inşallah. Şöyle hepsini alalım buraya. Soğuk suyumuza şoklayalım. Evet, şimdi bu şokladığım bamyalarımı böyle bir yanıma hazırladım. Süzgeçle büyük bir kaseye şöyle alacağım ki fazla suyu süzülsün. Soğudu zaten. Şokladık. Şöyle hepsini buraya alayım. Hem bir pratik bilgi paylaşmış oldum hem de bu çorbalık bu defada kurutmadan nasıl koyuyoruz onu sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi bunları artık Ne kadarlık yapmak istiyorsanız buzdolabı poşetlerine yerleştireceğim. Şöyle bakın, fazla haşlamadım. Dediğim gibi sıcak suya döktüm ve hemen bir kere ya tıkırdadı ya tıkırdamadı aldım. Hiç şeyi de yok öyle hani sülüğü mülüğü. Bu kalanı da buna yapayım. Ben şimdi bunu iki poşete bölmüş olacağım. Şöyle yapayım hemen pratik olsun. Uğraşıp durmayalım elimizle. Şöyle. Evet. Şunu da alalım ve şöyle göstereyim. Şöyle iki poşet yaptım. Biliyorsunuz Konya'nın düğünlerinde falan olmazsa olmazı harika bir çorba. Gerçekten çok da güzel oluyor, lezzetli oluyor. Ben de bayılıyorum, çok seviyorum çünkü. Şimdi şöyle hazır. Evet, inşallah Allah nasip ederse bunların çorbalarını yaptığım zaman da sizlerle paylaşırım diyorum. Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.